Arkadaşlar merhaba. Ben Sinan Elidogru, namı değer E L D Parça. Grupta tanıyanlarınız vardır mutlaka. Şimdi bir parçayla ilgili size bir tanıtım videosu atmak istedim. Herkes aracını kontrol etsin, ona göre değerlendirsin. Bazı parçada anlaşmakta zorlanıyoruz. Şimdi parçamız şu arkadaşlar. Bu orta konsol teyip çerçevemizin alt tarafı. Birçok arkadaşımız düğmelerin bu kapağa takıldığını falan zannediyorlar ama öyle değil aslında. Ee, düğmeler ve çakmak şuradaki kısma oturtuluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu kısmı imal ediyoruz. İki şekilde imal ediyoruz. Birincisi şu şekilde çerçeve dipten kırık olan modeller için, bakın bu da aynı şekildeydi. Dipten tamamen imalatını yapıyoruz. Bu plastik kaynak, tel kaynakları, işlemleri vesaireden geçiyor bizim elimizde. Ama bu parçayı bu şekilde de satın alabilirsiniz. Bazı modellerde de şu şekilde kırıklarla karşılaşıyoruz. Tabii bu hurda bir malzeme ama örnek vermek için söylüyorum. Yani şuradan dipten kırılmamış parça da şu kısımlardan kırılmış gördüğünüz gibi. O zaman da bu şekilde size sunabiliyoruz. Ee, bu parçaları isterseniz bu şekilde parça olarak alıp kendinizden geliyorsa montajlarını, tamiratlarını yapabilirsiniz. Ya da e, bize gönderebilirsiniz. Biz tamiratlarını yapabiliriz burada. E, nasıl arzu ederseniz o artık size kalmış. Ama şu çerçevenin kırık olan kısmının nereden kırık olduğu önemli bir durum. Yani böyle dipten mi kırık yoksa şu şekilde yarımdan mı kırık? Neye göre size parça temine ihtiyacınız var? Hani bunu belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, akabinde her şeyi yerli yerine koyduktan sonra kapağınızı oturtup her şeyi orijinal şekilde dönüştürebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler.